Abi. Abi.
Dayanın abi, dayanın. Berke!
Helal lan sana Berke.
Berke!
Helal.
Berke! <laughs> Arkadaşlar valla Arda Turan da yapamazsa Eyüpspor bunu kimse yapamaz diyorum.
O.
Bak Samsun'u geçtiler.
Bence Eyüp yatar ya.
Yok öyle bir şey yok. Bu maç beraberlik maçı abi.
Bir zop bile.
Abi ilk dakikalardan yemeyin. Bak hep aynı senaryo oluyor. İlk dakikalardan yeme abi.
Yakın bile değildi.
Hep aynı senaryo oluyor ya.
Yakın bile değil.
Ne yakın değildi, giriyordu.
Gol.
Abo. Abo.
Penaltı. Oo.
Abo abo abo. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok yani.
Hiçlik teoremi. Ay! Göm! Ya senin ben ayağına sokayım ya.
Allah seni kahretsin ya.
Yapma.
Bak atamayana atarlar abi.
Gol kokuyor biraz dedim, gol kokuyor.
Atamayana.
Yapma. Ananı satayım.
Oha. Offside.
Offside. Offside.
Çok güzel attı ama offside.
Of. Abi bu nasıl bir maç ya?
Abi hadi onlar da offside oldu, atamadı, sırası da Eyüp hadi.
Aha.
Hadi lan yemeyin bunu.
Tayfur Bingöl canın sağ olsun hadi. Gol! Gol!
Emre Akbaba.
Emre Akbaba. Hadi bakalım hadi.
Bravo.
İşte bu be. Eyüpspor yenemezse kim yenecek abi?
Hadi lan Eyüp.
Bu bir, bu bir.
Deplasman abi de. Galatasaray deplasmanı. Helal lan Eyüp.
1-2 gelse var ya, ay yenebilir ha Eyüp.
Dakika erken. Birazcık defans Eyüp.
Yenebilir Eyüp, biliyor musun? Şakasız yenebilir. Muslera çok büyük hata. Yapma abi, iki kişisiniz.
Oo!
Oy! Onunki.
Bak bal.
Bak bu şanslı andı.
Bal evet bu bal.
Ama o iki kişiyi nasıl geçiriyorsun ya? İki kişi Osimhen'i.
Osimhen de ne bahtsız la.
Çıldırdı. Penaltı mı? O. Yapma abi.
Oo düşen düşene. Yok mu?
Barış Alper'inki değil de Osimhen'i bilmiyorum.
Barış Alper'inki değil. Bir izlemek. O siktir.
Derken kontram. Bu da faul abi, çok karıştı ortalık. Sarı yedi Davinson. Osimhen'in pozisyon. Vallahi hala düzgün açıdan göstermiyor.
Farklı bir açı lazım. Barış Alper'de bir şey yok. Fark.
Bakalım.
Ha.
Yok.
Değil ya.
Değmiyor. Değmiyor abi, ben öyle gördüm.
Değiyor da ilk topa. İlk topa.
Ben öyle gördüm.
İlk topa.
Şu an dar açı, çok açı göstermediler. Bir dakika. Bu ne? Davinson faul yapmamış bu arada.
Evet.
Çok geliyorlar ya. Helal lan, helal lan. Helal lan.
Oğlum ne oluyor?
Berke Özer.
Berke mi tuttu?
Ay. Bak bak.
Hayır ben.
Bir çizgiden bir tane Berke Özer.
Ha. Oo ama stoper de çok güzel tuttu.
Oy.
Helal. Hadi.
Ananı satayım. Offside yoksa mükemmel.
Lütfen.
Abi at onu ya.
Ya nasıl?
At onu, çekerdim fişi ya.
Abi karşı karşıyasın, kaleci de açılmış offside zaten.
Offside'miş. Neyse ki offside'miş. Bak sabah akşam bunu düşünürdüm.
Ama onu bence atmalıydı yani. Sara yeter, ne ortaymış.
Abi ne bitmez bir ilk yarıymış bu ya.
Yeter. Osimhen.
Yapma Berke.
Helal lan Berke. Gizli ajan Berke, bizim ajanım.
Berke'den şov. Berke'den şov var. Bu dakikalar sıkıntı abi ya. 1-0 gitsin tertemiz var ya. Terto. Muah. Mis yani. Yapma. Yapma, helal lan Berke. Helal oğlum sana. Oğlum.
Aa, abi Şam ağzını var ya.
Böyle bir karambol yok ya. Vallahi ağzımız.
O ağzına ama artık kötü bir şey diyeceğim ha. Açma yani o ağzını sen.
Abi dedim ki 1-0 kapat dedim ya.
Hadi be Eyüp.
Abi yapmayın ya. O ilk yarı bir ilk son dakika golü yenmemeliydi. Yapma yapma ya.
Ya o ard arda iki gol işte.
Abi ya. Abi yapma ya. Bunu işte hiç sevmiyorum ha.
Ama ben bu böyle olacağı belliydi. Bak 1-0 çekişme var. 1-1 oldu hemen 2-1. Ardına hemen 2. Abi o açıyı nasıl bırakabilirsiniz? Seken topa ya.
Ya bir de son dakika abi o var ya gerçekten ilk yarı son dakika yenecek gol değildi. Al işte.
Atın amına koyayım.
Oh oh.
At Osimhen, atamadın.
Oh anasını satayım ya.
O helal lan Berke sana.
Oh anasını satayım ya.
Sade Berke alkışlanır.
Hadi be Thiam. Hadi abi Thiam yap bir şeyler ya. Basmış.
Basmış.
Ananı satayım.
Hiçbir şey yok.
Tekme attı. Oo.
Oha!
Yapma ya.
Sara'nın.
Yapma ya. Yapma ya. Helal la Berke.
Helal lan sana.
Hadi lan. Boş.
Allah'tan.
Gol! Gol!
Attı lan.
Gol!
Dakikada 70 ha.
İşte bu. Berke Özer bu maç böyle biterse Berke Özer.
İşte bu.
Gole bak.
İşte bu.
Adamsın Ampem.
İşte bu.
Abi yeme anında yeme.
Yemeyin abi, hayır.
Anında yeme. Kurban olayım yeme anında. Abi çok boş.
Allah kitap aşkına.
Oo.
Allah kitap aşkına yemeyin.
Ah. Ananınki. Ananınki. Yapma ya.
İmkansızı deniyor Eyüp.
Hadi be Eyüp. Hadi yaz bunu.
Allah kitap aşkına.
Abi ne yaptın ya? Ampem. Ay.
Penaltı.
Ampem. Ay.
Penaltı yok muydu orada Amper'e?
Onu atsa. Başım ağrıdı ha.
Amper'e.
Ampem'e bak ya. Uy, çalımlara bak. Penaltı yok.
Abi. Abi.
Dayanın abi, dayanın. Berke!
Helal lan sana Berke.
Berke! Berke!
Oha. Oğlum helal lan sana.
Berke Özer.
Bak bir okey ama iki çok fazlaydı.
İki çok ekstraydı.
Helal olsun. Aa, geri alın bu adamı, geri alın.
Abo! Abo!
Senin taşşağına kurban Berke. Göğsünü süper et.
Abo!
Abi yeter daha.
Yapma! Yine mi Berke?
Berke mi tuttu? Ha.
Ha.
Ve bitti.
Biter!
Helal olsun sana Berke Özer.
Biter! Arkadaşlar bu efsanevi maç bitti. Sonunda Galatasaray puan kaybetti. 5 puan fark var değil mi? Yenersek puan farkı 2'ye iniyor. Antep'i yenersek.
Helal olsun Berke Özer.
Abi sonunda Süper Lig kızışıyor. Berke Özer maçı tek başına aldı abi.
Berke Özer respect. Respect.
Tek başına aldı. İnanılmaz bir maçtı. Başım ağrıdı abi. Bu maç özel en az 100 like lazım.
Ne 300 like lazım bu arada, ben onu diyeyim.
Gör. Ama var ya, bu Berke Özer'in şov neydi arkadaşlar?
Ben konuşmuyorum.
İşte şimdi Süper Lig'in keyfi tekrar başlamıştır.
Evet. Süper Lig officially started hacı.
Devre arasında da bir Dybala müybala çeksek, bir Pogba çeksek Mamma Mia olur.
Şimdi başlıyor Süper Lig. Arkadaşlar, Fenerler Berke Özer kalp spam atsın, görüşmek üzere.
Berke! <laughs>